Abi şunu niye kırmamışsın ya?
Sen alıyor musun?
Alıyorum.
Sen
Evet. Efendim?
Elemana bak. <laughs> Beni izleyen var mıydı? Nerede?
gördüm.
Ali Misters.
Ama
Tamam hemen olalım.
evet.
Helal hocam.
Eyvallah kardeşim. Kendime geldim. Papatya çayı içtim, bir kendime geldim ayol. Selamlar. Outback'teyiz. Yanımda Samet kardeşim, Osman kardeşim ve Arda kardeşim var. Hoş geldiniz beyler.
Merhaba
Hoş
Hoş bulduk.
kardeşim, hoş bulduk.
bulduk hocam.
Nasılsınız acaba arkadaşlar?
Sağ ol kardeşim.
Geberiyorum.
Sen nasılsın?
İyi kardeşim, nasıl olsun işte. Uğraş, hayat mücadelesi, vize mücadelesi. Yani söyledikçe dertlerim daha büyükleniyor. Bak mesela şimdi söyledim, yeni bir dert aklıma geldi. Allah kahretsin diyorum, başka da bir şey demiyorum.
Ne derdi?
Ben bir ödevi yapmadım.
<laughs> Örnek örnek YouTuber.
Hayallerinizin peşinden koşuyor arkadaşlar. Ya, sırf bu yüzden yapmıyorum.
Çalış çalış.
Çalış Turko çalış. Evet, Samet kardeşim de hasta. Geçmiş olsun kardeşim.
Ney be kardeşim geberiyoruz.
Hayırdır sana ne oldu?
Ya grip oldum ben bir anda, bilmiyorum bir anda. Dışarı çıktım geldim grip oldum.
Lan ben de akşam. He, bende de aynısı aynısı.
Ansızın.
Alibi var bu arada. Ha, gel, ha, hepsi varmış zaten.
Bir dışarı yürüyüşe çıktım geldim geberiyorum evde.
Ansızın. <laughs>
Ha! Adam varmış orada.
Ah be.
Evet, spam kill olabilir.
Uzun zaman
Samet sizin oradan spam kill olabilir.
Hmm, duydum.
Hello team.
Hello.
Hello. Amına yanlış.
spam kill olabilir abi.
Hello guys. Alibi var, ona göre her gördüğünüzü ateş etmeyin beyler.
Al al. Oo, spawn attı kanka. Çok iyi.
Nerede öldün lan?
Camda. Camda yakaladı. Arkadan pushlamayın dikkat edin de. Cam kırık yapayım. Aynı oranın cam kırık.
Alttan mı sıktın? Mete dikkat et, aşağı arkadan her an yiyebiliriz.
Yemeyiz arkadan. Bir tanesini ben düşürdüm mü ya? Ne oldu öyle?
Yeriz kanka, yeriz, öyle deme.
Tamam yok.
Bomba,
Ölmüş o ölmüş.
Doktor piyano da.
bombamız da orada bir de.
Bombayı alsanız olmaz ha.
Nerede lan bomba?
Gidiyorum da.
Doktor is piyano.
Eyvah eyvah.
Evet dikkat.
Gidiyorum ben Mete de. Mete ben gidiyorum, sen rahat ol.
Abi şunu niye kırmamışsın ya?
Sen alıyor musun?
Ben...
Alıyorum.
Sağ
Evet.
The last stop standing.
Efendim?
Elemana bak. <laughs> Beni izleyen var mıydı?
Gördüm gördüm, ben izledim.
Baktım hareket ediyor.
O da şey piyano şeyinde.
The defuser has been recovered.
Kanka solunda kanka.
Tamam Cemil olan. Evet.
Evet.
Op 4 neutralized.
Helal hocam.
Eyvallah kardeşim.
Mission successful.
Alalım bir bakalım nasıl almışız. Ya kardeşim bu ne böyle ya? Bu ne böyle ya? Kendime geldim. Papatya çayı içtim, bir kendime geldim ayol.
Papatya çayı uyku getirmiyor muydu hocam?
Bilmiyorum ben hastaydım ya, ters tepti.
Ha.
Evet, böyle de tıpı sikiyoruz böyle.
<laughs> Tıpçılar şok.
Spam yememek için campingde mi doğuluyordu? Samet bir baktım Ali bir hareket ediyor. Klonu hareket ediyor. Dedim bu klon olamaz. Sıktım hemen kafasına.
Sık kafasına.
To locate a bomb.
Yat aşağı dedim.
Racon ya.
Bu sefer yemeyiz.
Bak
Locate and
Yemezler herhalde.
bak şurası.
defuse the bomb.
Bak 3 numara beyler.
Yiyeceğim ben onu.
Yani
Yemeğe gidiyorum.
Dikkat et, dikkat et.
Bir sakin olsana.
Oğlum çok sekiyor lan bunun silah.
o gerçeği değil. Gerçeği değil ama
Tamam. Osman diğer tarafta.
Someone exposed you.
Dot'tan Dot'u var bu arada.
Lan nereye gittim ben?
Ya burada mı var ya?
Ya altı nerede?
Must recover the Your location has been
Ama
Babanın oynayışı gördünüz mü?
compromised.
Ali merdivendeymiş.
Aşağı mı? Burada mı?
Bilmiyorum tam merdiven dedi.
Gördüm. Bir gelsin bakayım.
The defuser has been recovered.
Ama ikisi oyun odasında.
Adam burada kaplan ne arıyor ya?
Mete tarafı kadar orada değil infosuz.
Biliyorum biliyorum biliyorum. Bakacağım adama.
Yanlış tuş.
Buradan çıkmışlar.
Gitmişler.
Biri banyo.
Burada bir tane adam var.
Sürence.
Kanka bu ne?
Kur kur. Aa,
Yerde yatıyor.
Friendly operator remaining.
ya çok kötü.
The time limit has been reached.
Kötü oynadık. Çok aslında kötü oynamadık. Çok bekledik.
Hı.
Alırdık abi biz bunları.
Yok.
Ben iki oldu spam yiyorum ya. Adam pushladı.
Benim YouTube videosunun altına bir tane <laughs> bilmem şey sitesi yazmış, gördünüz mü?
Ya ondan bir şey mi? <laughs> Ne sitesi Mete?
We need to locate a bomb.
Kanka İngilizce yazmış. Bedava kadınlar senin şehrindeki bedava kadınlar diye.
Ama ne sitesi?
Yukarıda <laughs> benim yukarıda kendi şeyini göstermiş anasını satayım.
Ha.
Osman adam vur lan.
Halledeceğim Mete sana ki.
Arda spam yeme oğlum.
Aynen ya.
<laughs> Sana başka bir şey diyemeyeceğim.
Yok bir şey.
Found a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Tam dikkat edin beyler.
Buradan spam yemem ya herhalde.
Bakayım. Yenmez herhalde, bilmiyorum.
Yenir o. Yani yiyecek olsa <laughs> yiyecek olan her yerden yiyor.
Öyle mi kardeşim?
Herhalde çok yiyorsun kanka sen.
Şurada adam var 3 numara.
Dediğine göre.
Ya
3 numara dikkat.
W'ye basamadım. Aa buraları kapatmışlar la burayı.
Mete kapıyı kırsan kanka. Direkt. Burada kır.
Aa dur geliyorum.
Bitti kanka şura.
Dur ben şeyle bakıyorum. Drone.
Baba site'da adam göremiyorum, normal mi?
Kankam mi?
Burada adam var 3 numara.
Adamlar aşağıda mı bu arada? Yukarıda mı?
Yok.
Yukarıda değil mi? Tamam.
Mete Ali bu tarafta.
Nerede?
İleride bu taraf. Hayır.
Dur seni öldürmeye gelecekler olacak.
Sağ ol ya kanka.
Merdiven tarafına insene.
İnan.
Ha,
Cross var ya. Tabii
İkimiz de ölmeyiz inşallah.
You have dropped the defuser.
Hayır ya.
Kanka.
Banyoda hemen sağımda.
Ya öldüm. Kamera da yok ki.
Oy.
We have been eliminated.
Neyse defansa geç.
Arkadaşlar bir el aldık en azından, öyle düşünmek lazım. Şimdi defansta tek atacağız değil mi?
Tabii.
Aynen öyle.
Tabii canım. Bak ben ne dedim? 4-2 dedim abi.
Aldım kamerayı. Bitti oyun.
Baba aldı kamerayı.
Neredeyiz? Piyano.
Hocam yukarıdayız.
Secure the bombs.
Koy kanka.
Hadi hızlı beyler hadi.
Sıkıntı yok hocam.
Şurayı atıyorum, bakmayın.
Bakmadım hocam, sıkıntı yok.
Buraları kapatıyorum ha.
Op 4 has located a bomb. Be ready for it.
Ben Buffalo tarafı oynuyorum ya. Ona göre.
5 seconds left. Op 4 has located a bomb. Be ready for hostile action.
Kamera var ya. Kapatmayalım. Arkadaşlar taba basmaya alışmışım, kusura bakmayın.
Monte ya da Blitz gibi bir şey var. Mitigation.
Neyse beni vuracağım diye adamın da burada.
Belli bata.
Arada pencerede sağımdaki vardı. Şey Buffalo'da bir tane olabilir. Buffalo penceresi.
Bele ya anladım.
Biri koşuyor. Bir... Ne dikkat. Şuraya baksana Mete. Cama baksana.
Hocam bende.
Onu duydun.
Açıyorlar burayı. Ha, Maverick var.
Mitigation.
Interrogation atıyor.
İkisi de orada.
Met. Direkt sağındaki yerde var.
Ya timingini şimdi Çıkarsam orada ikisi de karşında.
Ben mi?
Oradan çık işte sağında.
Deneyeyim mi?
Deneme deneme.
One Op 4 remaining.
Muhammed de o taraftaydı Samet.
Tamam şimdi deneyebiliriz.
Muhammed de o taraftaydı.
Maverick mi öldü?
Evet. Direkt sağında. Aynı o taraftaydı. Hadi Samet.
Neyse enti.
Götürdü.
Nerede? Ne oldu?
Evet.
Helal.
Op 4 eliminated.
Helal.
Mission successful.
İyi iyi.
Tavera, bu oyunun MVP, bu turun MVP'si Samet ya.
Kanka kaç oldu timing diyorum ya.
Kapkan arayayım.
Alttan atacağım ona göre bir hınk atarsanız savunurum.
Ben şey yapacağım. Orayı direkt koyacağım goyu.
Okey okey ben altından atacağım orayı ya.
Protect the bomb.
Bekleyeceğim dronlar kırılsın ondan sonra
En son
Op 4 located a bomb. Protect it.
Arada oraya bir pinkleme şansı var.
10 seconds left.
Bir saniye.
5 seconds.
Tamam.
Op 4 has located a bomb. Be ready for hostile action.
Geldim mi ikisine de?
Bakalım.
Alalım kalkanımızı.
Evet.
Bazen çok susuyorum. Odaklandığımdan.
Ben de konuşamıyorum, boğazım ağrıyor.
Ulan ya. Oğlum şu benim şey skin'i çok güzel ya. Pistol.
Bu 4 numara AQ var.
Adam pushlamış.
İçeride mi?
Hı hı.
Camda.
Garajda.
Garaja bakan var mı?
Osman aşağıda mı? Bakamaz herhalde.
Burayı açıyor.
Bağda var.
Girdi içeri.
Geldi sana. Samet geldi sana.
İçeri girdi buradan. Oha!
Ah be.
Hayatının vuruşunu yaptı. Dokkaebi de girmiş oraya. Burada. Bir de.
One friendly remaining.
Ama canı az.
Osman göremiyorum şu an.
Bir de
Boğa'da Osman şu an. Boğa'da değil.
dur. Geri döndü.
Oraya normal at. Aynı yerden geliyor. Aynı yere geliyor.
Bir de boğada.
Ama niye bu tarafın gitti?
Boğada.
Bu Osman sol tarafın.
Boğanın içinde.
Boğa'dan geliyor şu an. Enti.
Dikkat et.
Hala Boğa'da şu an.
Ama solunda.
Helal.
Op 4 eliminated. Mission successful.
Çok korktum.
<laughs> Evet, solda beklemedim ya. Ben ondan biraz gerildim.
<laughs> Osman korkmuş bir. Rock aile babasıdır.
Secure the area.
Evet.
Keep the bombs protected.
<laughs> Doblacı.
Rock zor zamanda koşan abindir.
Evet. Evet.
Rock mahallenin abisidir.
Adam gibi adam.
Rock komutandır.
Okulun dışına kaçan topu atan abidir. Geri içeriye atan.
Aynen öyle. Rock öyle. Öyle. Velhasıl kelam Rock benim yani. Bana benziyor.
<laughs>
O yüzden
Op 4 located a bomb.
<laughs> Aynı ben.
Plan your defenses accordingly. 10 seconds remaining.
bakalım Osman ne yapıyor? Arkadaşlarımız ne yapıyor? Sadece ben yapmayayım değil mi? Bakalım arkadaşlarımız ne yapıyor?
5 seconds to insertion. Bomb located by Op 4.
Ben burayı çok iyi tutamıyorum ha. Şuraya şey açayım mı? Koridor açayım mı?
Sen bilirsin. Açabilirsin.
Şu adam bir çıksın. İnşallah ölmem, inşallah ölmem, inşallah ölmem. Tamam ölmem.
Metin oraya tarayan var ha.
Yok. Ben tabii.
Metin orayı kırdılar.
Nasıl?
Orada bir yerde ses duydum.
Hemen 3 kişi var burada.
Ama sen Metin orayı çözdün. Yanlış taraf.
Ya amına koyayım senin ya.
Kendi kalesini infoyu veriyor ya.
Helal.
İki üstte bir tane şeyde var.
Tam üstünde var ya.
<laughs> Deli.
Blitz var dikkat.
Dikkat et Osman.
Agam Blitz var ya.
Nerede? Pink'te.
Blitz'i ben öldürürüm.
Merdiven stairs. Gene bastı. Aşağı, iki tane var Arda, arkası da var onun.
Tam gösterme kanka.
Torn maybe stairs.
Stairs.
Helal. Çok rahat, çok profesyonel. One more.
AQ'da mı onun STF?
One more.
Yes, low HP. Low HP. One hit, one hit.
Some stairs.
Dikkat et. İkisi de orada, ikisi de orada, ikisi de orada.
Can az. Helalsin be.
Ne oluyor lan?
Victorious. Hostiles eliminated.
Arkaladım.
Kral ya.
Arkaladı ya. Tam bir Caveira.
Lan ne güzel oynamıştım ya. Keşke daha fazla kill alsaydım. Neyse, güzel oyundu.
Aa şey tıklı. Aa şey tıklı değilmiş.
Efsanevi.
Anası tıklı değilmiş.
Tüh.
Hadi bakalım. Görüşmek üzere.